Kızılcık Şerbeti dizisinde Alev isimli karaktere hayat veren Müjde Uzman, insomnia denilen ve bir diğer tabiriyle uyuyamama hastalığı olduğunu duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir tür uyku bozukluğu olduğunu söyleyen oyuncu, "Sanırım üçüncü haftadayım uyuyamama maratonunda, bugün de artık zirveyi görmüş bulunmaktayım. Hala uyuyamadım, hiç uyumadım" ifadelerini kullandı. Oyuncu, Instagram hesabından yaşadıklarını, "Mantıklı ve anlamlı cümleler kurmuşumdur umarım çünkü su altında ya da uzay boşluğundaymışım gibi hisler içindeyim doğal olarak. Neyse geçer, geçecek elbet. İlk insomniam değil sonuçta da sinir bozdu. Zaten yeterince bozuk değilmiş gibi. Güne devam mı etsem ne yapsam acaba ya, sözleriyle çektiği sıkıntıyı dile getirdi. Ünlü şarkıcı İrem Derici, Survivor yarışmasıyla tanınan Atakan Işıktutan ile bir süredir mutlu bir birliktelik yaşıyor. İrem Derici son olarak sevgilisinin ve kendisinin çocukluk fotoğraflarını bir araya getirerek sosyal medyada ilgi toplamıştı. Ünlü şarkıcı yaptığı yeni paylaşımla yine sosyal medyaya damga vurdu. Sevgilisi Atakan Işıktutan ile çılgınlar gibi dans ettiği anları sosyal medya hesabından paylaşan Derici'ye yorumlar ve beğeniler yağdı. Sadakatsiz dizisinde Derin karakterine hayat veren Melis Sezen, on Mart'ta başlayan Malaga Film Festivali'ne davet edildi. Festivale katıldığı anları sosyal medya hesabından paylaşan Sezen, şıklığı ile göz kamaştırdı. İspanya'da oldukça popüler olan Sadakatsiz'in Derin'i kırmızı halıda yürüdüğü sırada İspanyol hayranlarının büyük ilgisiyle karşılaştı. Gördüğü ilgi karşısında oldukça mutlu olan Melis Sezen, o anları paylaşarak hayranlarına teşekkür etti. Sezen fotoğraf çektirmek isteyen hayranlarını da kırmadı. Arda Turan, yaklaşık kırk iki milyon liraya satın aldığı aracıyla önceki akşam ilk kez Bebek'te seyir halinde görüntülendi. Yeni aracıyla sahil turu atan Turan, muhabirleri selamladı. Dünyanın en iyi arabalarından biri olarak gösterilen ve kraliyet aracı olarak da bilinen otomobili koleksiyonuna ekleyen Turan'ın sahip olduğu araçtan Türkiye'de yalnızca birkaç tane var.